Mısırlı milli futbolcunun tam adı Muhammed Salah Hamid Mahrus Gali'dir. 15 Haziran 1992 Garibia, Mısır doğumludur. Futbola 2010 senesinde Mısır Premier Lig ekiplerinden El Mukavlun'da oynamaya başladı. El Mukavlun'dan sonra Basel'de forma giymeye başlayan Salah ilk sezonunda şampiyonluk yaşadı ve ligin altın oyuncu ödülünü kazandı. Burada dikkat çeken performansıyla Chelsea'nin yolunu tutan Salah, Gök Mavililerde istediği performansı gösteremedi. Daha sonra İtalya Ligi ekiplerinden Fiorentina ve Roma'ya kiralandı. Roma kulübü 15 milyon euro karşılığında Mısırlı yıldızı kadrosuna katmıştı. Roma'da biri kiralık, biri bonservisiyle birlikte geçirdiği 2 yılın ardından Liverpool'un dikkatini çeken Mısırlı yıldız 36,9 milyon sterlin karşılığında 2017 yaz transfer sezonunda Premier Lig ekibine transfer olmuştu. Milli takımdaysa 2011'de U20 Dünya Kupası Mısır genç takımının formasını giyen Salah, 2012 olimpiyatlarında Mısır U23 takımı ve yine aynı sene Mısır milli takımının Sierra Leone'ye karşı oynadığı resmi maçta formayı sırtına geçirmişti. Muhammed Salah başarılı bir futbol kariyerine sahip olduğu kadar aynı zamanda mutlu bir aileye de sahip. Mısırlı Müslüman bir aile geleneğinden geldiği için eşi de bu gelenekler gereğince kapalı ve dindar biri. Eşinin kapalı olmasından bir gün bile utanmayan Salah, onu pek çok maçta ekranlar karşısına çıkardı. Hayranları onun eşinin örtülü bir kadın olduğunu görünce şok geçirdi. Bir grup destek mesajları atarken bazı gruplarda kadının başörtülü olmasını eleştirmişti. Her halükarda eleştirilere kulak asmayan ikili kendi yaşantılarına odaklanmış durumda. Elbette onların bu umursamaz tavırları pek çok yerde dikkat çekmiş ve çekmekte. Bir futbol muhabiri de bundan mütevellit olsa gerek öylesine korkunç bir harekette bulundu ki görenler, duyanlar yaptığına inanamadı. Az kalsın Muhammed Salah'ı zina etmeye sürükleyecek olan bu kadın, bakın ona nasıl bir hareket yaptı. Kendisiyle röportaj yapmak istiyormuşçasına yaklaşan futbol muhabiri, genç ve alımlı bir kadın Muhammed Salah'ın yanına gelmiş, onunla güle oynaya konuşmaya başlamıştı. Muhammed Salah, Mısırlı Müslüman bir genç adam olduğundan dolayı kendisine gelen böylesine dostane bir yaklaşımı geri çeviremezdi. Muhammed Salah daha sonra öylesine bir hareket yaptı ki görenler, duyanlar şaşkına döndü. Onu daha iyi duyabilmek için genç kadına kulağını uzatan ve oldukça yakınlaşan Muhammed Salah neredeyse kendini öptürecek dedirtti. Salah'ın kendisini iyice yaklaştırdığını gören futbol muhabiri kadınsa kendisini tutamayarak az daha onu öpecekti. Kendisine hakim olamayan kadın tam Salah'ı öptü öpecek derken Salah bir anda kendisine geldi ve kendisini çekerek kadından uzaklaştı. Karısını ve çocuğunu düşünen Salah ekranlar karşısına onları küçük düşürücü bir şey yapmaktan çekinmiş olsa gerek. Öte yandan kamera önünde böyle oluyorsa kamera arkasında neler oluyordur diye düşünmeden de kendisini alamıyor insan. Futbol dünyasının şöhret ve şaşası çok olduğu gibi fitne ve fücuru da çoktur. İşte bundan dolayı pek çok futbolcu din, dil, ırk fark etmeksizin Namusunu korumak noktasında problem yaşamakta, kendisini çevresinden gelen tahrik edici davranışlara karşı tavır alamadan günah bulaştırmaktadır. Şeytanın insanların kalplerini ele geçirildiği bu gibi ortamlarda bulunmamak belki de bazen derya deniz servetin içinde olmaktan ve çok şöhret sahibi olmaktan daha hayırlıdır.